Selamlar, yepyeni bir yayın. Hoş geldiniz. Hemen telefondan da açalım. Yayınımız telefonda gözüküyor mu diye bakalım. Evet, yayın geldi galiba. Bakalım bir ses deneme yapalım. Ses deneme, ses deneme. Evet, yayın geldi galiba. Evet, sesimize geliyor. Şöyle telefondan açık kalsın. Arkadaşlar yeni bir yayın. Biliyorsunuz kupa kasma yayınının birincisini çekmiştik. Bugün ikincisini çekiyoruz. Geçen yayın biraz az sürdü ve çok kupa kasamadık ama gitgide yayın sayısı 2 veya 3 falan 4 olduğunda daha çok, daha profesyonel, daha güzel olacak diye ümit ediyorum. Yayınımıza geçmeden önce şu YouTube Stüdyo ayarları falan var. Onları halledeceğim. Ayarlar. Aboneleri kanal analizine git. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Ben de Discord'dan Eberion atalım. Oo Yiğit günaydın. Tamam, şu abone şeyini ayarladım. Onu şimdi hemen ekrana koyayım. Size görün. Bunu şöyle kırpalım. Şöyle yapalım. Arkaya durun. Şunu ver. Bunun arkasına şunu ver. Bunun arkasına şunu ver. Tamam. Kameramızı ayarlayalım. Bunu nereye koyalım? Şöyle mi koyalım? Biraz daha küçültelim. Şöyle de koyabiliriz. Tamam, böyle koyduk. Hangi hoparlöre bağlı orada ona bakalım.
Tamam, şunu da ayarladık. Şimdi müziklere bakalım. Şu bakalım bu nasıl? Reklamı kapatalım tabi. Arkadaşlar az sonra kupa kasma yayınımız başlıyor. Şu anda son ayarlamaları yapıyorum. Reklamı kapatalım tabi. Arkadaşlar az sonra kupa... Tamam. Şu anda ses nasıl mesela? Sesimi bastırıyor falan mı? Bakayım. Bakalım map'imiz nasılmış. Bu ne lan? İlk defa bu map'i görüyorum şu anda. Bilmiyorum, bakalım bir hangi karakterle deneyelim. Bir karakterle deneyelim önce. Ben bir 8 bitti denemek istiyorum. Denedikten sonra ona uygun bir karakter alırız. Arkadaşlar yeni gelenler varsa abone olup like atabilirler. Alacak mı lan bu bizi? Yok, alamaz mı? Alabilir. Biz aldık mı? Canı bir. Kaç tamam. Birazcık burada bekleyelim. Burada bekleyelim.
Size şarkının sesi çok az geliyor. Bana biraz fazla geliyor ama yapacak bir şey yok. Lan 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 ölüyoruz. Vallahi şeye bakıyordum. OBS'ye bakıyordum. Görmedim. Burada alırız. Aldık. Tamam, abimiz burada. Şöyle bir hamle yapalım. Şöyle tak tak. Hadi. Lan. Ha, oyun bir anda kapandı arkadaşlar. Artık bunu da alalım. İlk maçımız win'le başladı. Hadi bakalım. Hadi iki el sonra şey yapacağız. Neydi lan bunun adı? Star hediyesi atacağız. Bu arada şu ışığı yaksam daha güzel gözüküyor galiba kamerada. Öyle gözüm alıyor çok. Işığı yakmayınca. Arkadaşa da birazcık yardım ettik. Arkadaş teşekkür etmedi ama. Arada kaldık bak ya. Şuna yardım ettik, bize ne yaptı ya? Orada bu 8'e uygun bir map değil. Biraz hızlı bir şey alalım. Jess'i mi alsak? Hadi Crow alalım. Yeni gelen arkadaşlar varsa o abone olup like atarsa çok sevinirim. Evet ya, şu Crow'a bak, daha hızlı gidiyor. AFK var galiba. Yok değilmiş. Bak o kadar vurdum onu gelip alman ayıp olur yani. Oha lan, adam tekledi. Bir de bir el daha girelim. Crow'da kupa düşmeyelim.
Ya arkadaş. Ben şöyle kendi aranızda halledin ya. Ne oldu lan El Primo? Uzaktan atar yaparken yedi. Bak öyle kalırsın, ölmeyi beklersin işte. Lan yükünü almamışız adamın. Yeni gelen arkadaşlar varsa hoş geldiniz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bir ayarlara bakalım. Tamam. Eyvallah. Eyvallah, ultisi varmış. Neyse aldık. Neyse üçüncü olduk en azından. Kupa geliyor arkadaşlar. 6 kupa. Yeter de artar bile. Arkadaşlar like atmayan varsa like atabilir. Bunun yayın tekrarda kalacak bu arada, onu da söyleyeyim. Hop, yayına bir drop mu girdi? Bak bir drop girdi galiba. 6 kişi var hala. 5 4 oldu. Aa, şunun canı 1. Bunun değil tabii. Reis. Şimdi. Oo. Reis sen bir şöyle bir taarruz atışı açalım. Ne varsa bastım artık, hadi. Neyse dördüncü mü olduk? Artı 5 verdi. İyi. Ender hadi efsanevi. Hadi. Ender çıktı.
Evet, ne oynayalım? Byron oynayalım hadi. Hem de şu kupayı yükseltebiliriz belki. Arkadaşlar burada kameramın size göre sol üst tarafında abone sayıcı var. Orada abone arttıkça orada canlı bir şekilde gözükecek. Abone olursanız çok sevinirim, tekrardan söyleyeyim. Bu arada bu yayın tekrarda duracak. Yayın tekrarını izleyen arkadaşlara da selamlar olsun. Hala 4 kişi var bize haricinde. Bir kişi daha olsun da çıkalım. Ya mecbur şimdi çıkacağız dedim. Alabilirdik bu arada, biliyor musunuz arkadaşlar? Ama 12 yük işte. Az vuruşu bile yetiyor. Olsun, 8 şey yaptık. Adama da yardım ettik.
Lan sahibi yok mu ya? Kesin biri pusuyor burada. Ya kardeşim niye geliyorsun ya? O kadar ayıp değil mi? Baba iki kişi saldırıyorlar ya. Ayıptır ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz ya? Minecraft mı geçsek biraz da? Bu yayını kapatayım. Yeni yayın mı açayım? Minecraft, başlıkta Minecraft yazan. Tamam, bugünkü Brawl Stars yayınımız 16 dakikalık olsun. Biraz da Minecraft girelim. Şu an yayını kapatıyorum. Yeni yayın açacağım. Bu yayının başında Minecraft olacak. Haydi arkadaşlar bir 5 dakika açarım.